Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Birinci odun yığalım. Survival'de gördüğünüz gibi birinci odun yığmak zorundayız. Baltamız yoktu. Kazmamız hiç yoktu. Bunlar çok zor. Şimdi şunları tahta yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Evet. Bu kadar yeter. Evet oldu. Şimdi bunları çevirelim. Evet, iş masamız da oldu. Ay, bunu buraya koyalım. Bir tane kürek. Bir tane gemi yapalım. Bitti. Şimdi çubuk da yapalım. Bir tane. Oh, bir tane kılıç yapalım. Esas kılıç. Balta yaptık mı? Balta, balta. Hayır, baltaya odunumuz yetmiyor. O yüzden elimizle kırmalıyız. Ne oldu? Evet arkadaşlar, tez bir zamanda kendimize ev yapsak iyi olacak. Arkadaşlar güzel bloklar buldum. Birinci odun yıkayalım acaba. Aa, şunu öldüreyim. Gel buraya. Senin için bana lazım. Nefret ediyorum ya böyle yerlere. Evet oldu. Çıktım. Arkadaşlar ben düşünüyorum ki odun toplayayım. Kazma yapayım. Bal kabaklar. Arkadaşlar ben galiba çok güzel bir yere düştüm ya. Arkadaşlar. Biraz zor olacak. İlk zor oluyor. Ağaç şeyine çok düşmemiştim ya. Birinci odun yok. Oh. Bir ihtiyaç olsa da iyi olacak. Aa, orada inekler var. Ne güzel. Evet. Devam ediyoruz.
Çok odunumuz oldu. Evet, oldu. Bu kadar oldu. Gel seni öldüreyim mi? Gelsene bak. Tüm sinirimi bozdun. Ah. Çubuk, evet. Çubuk. Evet. Balta. Kazma. Hı. Şimdi taş kırdıktan sonra işimiz asanlaşacak. Orada kuzulara bakıyorum o kadar. İhtiyatlı olayım ya. Her yer tehlikeli olabilir. Şunları güzel meşale yapacağız. Yani meşale içerisine koyduktan sonra güzel bal kabaklarımız olacak. Biraz tez olsun iyi olacak. Karanlık oluyor. Evet, şunu da aldık mı bitti. Artık görelim sorun ne var. Sizi öldüreyim. Hı hı. Evet, sorun ne var? Evet, şu. Seni öldürmek zorundayım. Evet, oldu arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar çok komik duruyor. Ağacın sanki gövdesi yok. Gövde dolmuş. Seni de öldürmek zorundayım. Evet. Gidelim gidelim tez. Sonra kum toplamalıyız cam için. Buraya acaba tırmanabilecek miyiz? Şura kadar evet. Aha oluyor. Birazcık. Ay başım döndü. Burayı sevmedim. Evet. Ulaştık be. Evet. Evet. Ben evimi yerin altında yapacağım.
Evet. Bu kadar derinlik biz. Evet. Biraz çubuk yapalım. Aha. Ne yapacağız? Evet. Hı hı. Şimdi bir sorunumuz var. Evet. Arkadaşlar iş başta zor geliyor, sonra iyi. Evet. Maalesef yine odun toplamalıyız. Bıktım ben bu odunlardan. Bak. Şimdi tez bunları alsam iyi olacak. Çok güzel ya. Arkadaşlar kendimi bunlarla güzel bal kabaklar buldum. Kömürler zaten çok. Arkadaşlar evet. Evet, canımız ölmedik. Bundan karşı tarafı güzelce geçebiliriz. Çünkü ben bezdim. Hı. Gemi burada dur, kaçma. Evet bakın. Geceye kadar odun toplasam iyi olacak. Evet bakın. Aha. Arkadaşlar gece oluyor. Geçse iyi olacak.
Neyse arkadaşlar, gemimiz orada dursun. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Ben yiyeceğim. Evet, oldu. Uyumam iyi oldu. Evet. Gemim orada dursun. Gidebiliriz. Oduna ihtiyacımız vardı. Bulduk. Evet, orada benim evim. Aa, kömür bile var ya. Bir şey var burada. Evet, ne yapacağız? Odunlarımızı çevirelim. Evet, şundan. Şunu şöyle, evet. Aldım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, devamını yarın çekeceğim. Bay bay. Videoma abone olun ve like atın.